Ay kız sabahlar olmasın artık. Ay! <laughs> Ben ufak tefek kaçamaklar yapabilirim. Dayanabilecek mi? Aa, boğa sahiplenen erkek. Hocam şu kadarını söyleyeyim. Yakalarsam. Muah. Abi hiç olur yok ya. Ben vejetaryanım bir kere. Ay siz az değilsiniz bak. Vallahi az değilsiniz. Biliyorsunuz nelerden hoşlandığımı. He? Hocam olur diyelim biz. Olur diyelim. Gelip istesinler beni. Ay sadece şunu söyleyeyim ben. Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Bebeğim dediğim anda. <laughs> Evlilik pek uygun değil bize. Biz daha çok böyle zevk için yani fuck buddy olabiliriz mesela. Boğa olsun düğün de istemem yani. Direkt girerim. Abi yöneticilik kabiliyetimiz var da biz çoban değiliz ki be birader. İşiniz gücünüz manyak manyak sorular sormak değil mi? Başka bir işiniz yok çünkü sizin. Hı? Abi bir bıkmadınız evlilik konusundan ya. Ben evlilik insanı değilim. Bağlanamıyorum. Bak az önce Wi-Fi'ye bağlanamadım. Ayşe bağlanabildim mi Wi-Fi? Bak bağlanamıyorum. Niye? Kova burcuyum.
Etiler'de bir villada doğdum ve babam bana hiç burç almadı.
Bağlanma problemim var benim. Ha, iki şizofreni bir araya koyun. Sonra geçin izleyin.
Var ol, var ol, var ol, var ol.
Ay hocam ne yapayım romantizmi ben ya? Ben eğlence istiyorum. <laughs> Bitsin artık bu çile. Sevemem bile bile. Sen ne söylersen söyle. Tam bana göre kız. Ha? Otur derim otur, kalk derim kalkar o kadar kız. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda yüz sene bin sene. Ay, arkadaş olalım ama olmasın, evlilik olmasın. Hocam balıkları bir yakaladım mı bırakmayacaksın. Ah. Hocam yani şu an mevsimi değil. Daha çok böyle sonbaharda ilk yağmur yağsın o taze olur daha balıklar. Hocam bakın ilk kez şu an sıcağım. Bence olabilir. Bana evlilik denmedi. Bana bu program başlarken evlilik soracağız demediler. Bütün bu organizasyon yoksa beni evlendirmek için mi? Hocam Allah Allah, çekme, kapat kamerayı. Kapat kamerayı. Kapat kamerayı. Tek net kararımdır. Hayatta olmaz. Ya bir gidin ya. Ya bir gidin ya. Kızım seni kovaya vereyim mi? İstemem babacığım, istemem. Hayır, hayır, yüz bin kere hayır. İstemiyorum kova. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap. İstemem, istemem. Vallahi silikonlarımı patlatırım bak. Programın içine sıçtınız. Böyle soru olmaz abi. Bitsin. Bu programı çekmeyelim artık. Aa, kova burcu. Olur tabii, olmaz mı? Bak. Hangi burç? Kova mı? Ben zaten gayim hocam. Evlenmeyi pek düşünmüyorum. Hı hı. Neyse hadi görüşürüz. Bye. Kız bunu hanginiz taktı kafanıza? Allah belanızı versin. Şaka mı olur böyle? <laughs> Kamera şakası. Ha? Bir an gerçek zannettim ha. Kova. <laughs> Hocam şu anda edebileceğim çok aktif küfürler biliyorum. Nasıl tercih edersiniz? Ebenizden mi başlayayım, anneciğinizden mi? Hepsi olmaz dedi değil mi hocam? Çünkü biliyorlar ben hayır diyeceğim, gururlarını yediremiyorlar. Ben evleniyorum desem koşa koşa gelir hepsi. He? Hocam piyasada evlenecek insan var da biz mi evlenmedik he? Karakterler beş kuruş. Hocam? Hocam ne bileyim ben. Kızlar ne diyorsunuz? Ha? Olmaz diyorlar.
Hocam bu içine kapalı bir insan. İçine kapalı. Kapalı ça- kapalı çarşı ne zamandır gitmedim ben ya. Ha bence olur. Hayatta olmaz. Tam bana göre bir insan ya. Abi tamamen zıttız biz ya. Ay kıyamam kız ben buna. Alırım ben bunu. Vallahi alırım. Ağlamasın kız. Allah'ın emri peygamberin kavliyle. Nasıl? Şimdi istemiyoruz mu? Ha tamam. Ha olur vallahi, niye olmasın? Bak bunlara iki duygu sömürüsü yap. Bütün evi temizletirsin vallahi. Aşk, ihtiras, tutku, arzular, ateş. Yanıyoruz, yanıyoruz. Bana ne, istemiyorum. Azıcık naz yapayım dedim, onu da yapamadım hocam. Kendime uygun birini arayayım diyeceğim ama yok, öyle biri yok yani. O yüzden ne yapayım, kötünün iyisi olur. Hocam çok beğendiyseniz kendinize alın siz ha. Efendim hocam, evlilik mi? Sana soruyorlar. Evleniyor musun diyorlar. Bana soracak haliniz yok ki, onu soruyorsunuzdur yani. <laughs> He? Cevap vermiyor, o da cevap vermiyor hocam. Kova galiba, o da kova galiba. Kova mısın sen? İşi yok. Evlilikle işimiz yok bizim. Alakamız yok. Neyini beğenmedin ikizlerin? Ne güzel konuşkan, zeki çocuk işte. Sabaha kadar muhabbet ederiz. Diğerleri gibi duvar gibi değil yani. Abi bu manyak, deli, psikopat. Aynı ben. Aşık olurum. İki deli bir araya gelmemeliydi. Ha, ne yapayım ben ikizleri ya? Bu çok konuşur, başımı ağrıtır, dedikodu yapar bu ya. Ben de ikizlerim ya. Bir kere erkek dediğin net olmalı, net. Bugün düz ak dese gece bok der kız. Hocam on iki tane burç var. Bana bunu mu uygun gördünüz ya Allah aşkına? Ay ne yapacağım? Annelik mi yapacağım ben buna? Ben mi büyüteceğim? Çocuk hala büyümemiş bu kız. Hocam ben çok konuşan insanla yapamıyorum. Biraz icraata geçilmeli. Yani mesela ev boş, ne konuşuyorsun hacı? Hocam koca arıyor olabilirim ama ben bununla evlenmem. İşte bu be. Aradığım aşk bu. Bunu bulun getirin bana. Ay siz bana onu verin. Bak nasıl adam ediyorum ben onu. Bak. Bak dizimin dibinden ayrılmaz. On numara olur ya. On. Bize manyak lazım zaten. Biz manyak arıyoruz. Bundan daha manyağı mı var? He? Kırık ya. Ha.
Has fakir bir ailenin çocuğu olarak Etiler'de bir villada doğdum ben. Ve babam bana hiç burç almadı. Ve benim hiç
Kız dünyada erkek kalmasa duvara sürtünürüm, yine bununla birlikte olmam be. Manyak. Ya sizde hiç akıl yok ya. Hiç akıl yok. Koçla koç olur mu? Birbirimizi yeriz biz. Ay olur bence. Malı mülkü var mı? Arabası, evi falan. Bunlara bakmam lazım bir. Ya benim deli dolu tavırlarıma katlanabilirse bence olur ya. Hocam eski kocam koçtu benim. Biraz değişik bir evlilik oldu. Meleğim diyor bana. Aşk ateşim geri gel diye mesajlar atıyor böyle deliler gibi ama dönmüyorum. Ne yapayım ben? Abi koç kadınları ne bileyim çok çekici geliyorlar ama evlilik zor gibi ya. Kavga ederiz gibi geliyor bana. Takacak sonra bana boynuzları, ben hayatta, hayatta olmam. Abi bir kere bir koçla birlikteliğim oldu. Birkaç sevişme, çok değil öyle. Ya o masaya bir otursun da gerisi önemli değil. Ayağına basacağım. İzeceğim ayağını, izleyeceğim ayağını. Bence olmaz ama hayatıma çok karışmam diyorsa ya deneriz, bir bakacağız. Bence olabilir çünkü bayramda da koçları koyunları kesince buzdolabına koyuyorlar. Bana da koyabilirsiniz. Öyle değil be gerizekalı. Abi hiç umurumda değil Burcu ya. Hiç umurumda değil Burcu. Burcu'dan bahsediyorum ya. Hiç umurumda değil ya. Gitsin, defolsun gitsin ya.
Koç olur ama olur. Ya piyasada boşta aslan yok. Olsa kapacağım. Beşik mi kertiyorlar? Ne yapıyorlar ki? Ben öldürürüm bunu. Vallahi öldürürüm. Elinde kal. Ay olmaz mı hocam? O da gösteriş seviyor. Ben de. Bu bana bir tek taş alır. Nah böyle. Al. Bir aslan miyavredi. Minik fare kükredi. Ben kıskanç kadınım. Özgürlükçü erkek istemem ben. Abi ben hepsine olur diyorum zaten. Anlamadım ki. Hocam hayırdır? Pezevenkliğe mi başladınız böyle? Ek iş mi yapıyorsunuz? Hocam duydum ki boğa videosunda biz çoban değiliz demiş. Ama biz çok iyi aslan terbiye ederiz koçum. Hocam ne anlar bu duygudan? Çok güzel beni. Ağlatır hep böyle duygularımı yıkar beni bu. Harikayız biz ya. Süperiz yani. Öyle böyle değil yani. Mükemmel ötesiyiz biz ya. On numarayız ya. On numara ne ki? Yüz numarayız biz ya. İstemiyorum ya. İstemiyorum. Şu ayıyla evlenirim daha iyi be. Aa hocam hayırdır sirk mi açıyoruz ya? Aslan maslan. He? Var mı maymun filan da? <laughs> Ya bu nedir ya? <laughs> Bana ne abi? Ay kız on numara değil mi kız? Eve gelmez bu. Oh! Yan gel yat. Yani ten uyumu olursa neden olmasın? Hocam o geziyor ben geziyorum. Çocuklara kim bakacak? Abi o beni istememiş. Ben onu niye isteyeyim ya? Manyak mıyım ben ya? Ay akşamları yorgun gelir gezmekten bu. Ben ne yapacağım o saatten sonra yorgun erkeği? Ah hocam ben hiç o gözle bakmadım ama hep arkadaş gözüyle baktım ona. Ay ne o fırıldak gibi öyle dön dön dön. Benim başım döner. Ben istemem yok. Ben tembel ruhlu bir burcum. Nasıl olacak? Gez gez. Hocam otuz beş kırk yaşına kadar evlenmezsem o belki olur. Bu akşam yirmi bir yay diyorum. Yalnız erken gelmesin, öncesinde akreple görüşmem var. Benim gibi idealist bir insana böyle eğlence düşkünü bir insan hayatta olmaz. Olur, ne yapayım yani artık olsun diyeyim de bitsin yani bu çile. Tamam olsun. Yayla olsun.
Çok özür dilerim, yaylar hep gezer mi hiç, burçları doğru çek. Kovayı ömenen piç, balıklar ağlamaz, akrepler sevişmez ki. Terazi omuzları, boğalar sapık mı?
Ay kız yan komşum akreple evli. Her gece her gece çat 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 pat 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 güm güm. Onu bir yerde göreyim ayağımla ezeceğim. Böyle ezeceğim onu, böyle ezeceğim.
Hocam çok kıskanç bu. Ben buna nasıl yapacağım ya?
Aa hocam ben gündüzleri enerjiyim, ona geceleri enerjik lazım. Ay kız buna ben bile dayanamam vallahi. İki ayda fıtık ameliyatı. Hocam neden gülüyorsunuz? Olmaz mı? Bal gibi olur. Ben de erkeğim arkadaş. Oo! Biliyorsunuz ki çok seksi bir kadınım. He sizi. Ama olmaz, yemezler. Hocam cinsellik tamam ama her şey seks değil. Buna ben de inanmadım ya. Bunu bir daha alalım mı? Tekrar alalım bunu. Hocam beraber dedikodunun dibine vururuz var ya, manyak olur ya. Oldu hocam, dur eksi zengin edelim. Allah Allah ya. Hocam yanıyor diyorlar, doğru mu? Merak etmeyin, soğuturum ben onu. Hocam evlilikten sıkıntım yok. Ben halay sevmiyorum. Halay. Hocam yalnızlıkla ilgili de video çekelim. Kim yalnızlığı sever? Bakın orada nasıl coşuyorum.
İkizler burcuysan ve teraziysen, söyleyeyim de kurtulan sizden. Burcumu sormayın,
Aman hocam duyar muyar Allah korusun, hiç açmayın o konuyu hiç. Zorlama arkadaşım, istemiyorum ya. Allah Allah ya. Hocam hiç almayayım çünkü kasıntı insanlarla işim olmaz benim de. Ya annem hep söylerdi zaten sana başaklı kadın bulacağım diye. Annem başak değil başka bir şey diyordu ya. Ne diyordu? Ay bir akreple mutlu olamayan önce kendine baksın zaten hocam. Başak derken hocam hangi başak? Eski sevgilimden mi bahsediyorsunuz? Siz nereden biliyorsunuz affedersiniz? Kim söyledi Başak'ı be? Ay annem başakları iyidir kız. Kendim diye demiyorum, başakları iyidir vallahi. Nergis, bu başaklarda böyle bir ruh vardır. Onların böyle bir evcil, bir anaç ruhları vardır. İstemiyorum ya, istemiyorum anne ya. Ben boğayı istiyorum. Hocam evlilik değil iş kurmam beraber ya, o kadar. Hocam beni anlayabilecek bir başak bulursam emin olun başaklarına yapışırım. Soru soruşunuz yanlış. Başakla evlenir misin olmaz. Başak hasattır ya, o alınır. Yani mesela ekinler başak verdi derler mesela. Ekinler başak verdi. Başak zamanı. Ya ben çiftçi değilim. Bana niye bunu soruyorsunuz yani? Ne alakası? Çok canım buğday isterse giderim alırım pazardan. Ay iki mükemmel dünya güzeli insan bir araya gelirse o güzel olmaz mı? Ben bunun adaletine <laughs> anlaştığım nadir insanlardan biridir hocam. Zaten ben genelde hayvanlarla anlaşırım. Ay biz iki kararsız çocuğumuz olsa ismini koyamayız ya. Şu deriz yani, bu, o deriz. Ay terazi, denge insanı. He? Hocam şimdi ben buna dışarı çıkalım mı derim. Tamam der. on dakika sonra hayır der. Sonra tekrar tamam der. Sonra hayır der. Kilo kompleksi olur sonra her gün aklıma gelir o teraziyi gördükçe kilolarım aklıma gelir. Ne yapacağım ben onu? Sonuçta adalet insanı, dengeci yani. Hep altta kalmaz. Bazen üste çıkar. O alta iner, sen üste çıkarsın. İlişkide bu denge önemli yani. Hocam eczanelerde bedava gidip tartılabiliyorum. Evde gerek yok yani. En güzel kadın hangi burç? Aslandan sonra terazi. Alırım abi, almaz mıyım? Hocam ben o terazileri biliyorum. Onların hep ayarı kaçmış. Oynamışlar. Hocam nikahsız yaşasak oluyor mu? Ben çünkü o imzada problem var. Ben... Hocam bakar mısınız? Romalı karakterlere benzemiyor muyum? He? Sezar mesela. Ya bundan olsa olsa klima olur. Onu da ben istemem ya. Ne? Kim? Nasıl? Kim? <laughs> Bak duymazdan geliyorum, anlayın artık. Ah hocam onun saçı böyle değil mi ya? Geri zekalı tam ha. Ay kız bakmayın onların öyle soğuk durduğuna. Onlar geceleri bir alev alıyor. Üşüyorum ödünç ver ellerini. Üşüyorum üstüme ser yüreğimi. Ay kız yok, soğuk filan değiller öyle kız. Azıcık ilgilen hemen ağlarlar, kedi gibiler. Da. Da. Hocam Rusçadan sevgilimle konuşuyorum. Nasıl bir diliniz var sizin ya? Sessiz harfiniz mi yok? Biz size gönderelim. Fakir misiniz ya? Olur hocam, neden olmasın? Hem balıklar buzdolabında kokmazmış. Hocam bak biz bir evlenelim, çocuğu randevuyla yaparız. O kadar düzenli olur. Ay eve bak, iki oğlak kuzey kutbu gibi olur. Kutup ayısı çıkar bir yerden kız. Hocam ben bugünden sonra oğlağın anca ızgarada çevirmesini yaparım. Başka da bir bok olmaz.